Merhaba arkadaşlar, hepiniz Korece dersine hoş geldiniz. Bugün sizlere fiillere eklenen 으려고 하다 ifadesini anlatacağım. İsterseniz hızlı bir şekilde konumuza geçelim. Bu gelecekteki bir planı, niyeti ifade eden bir yapı aslında. Şuraya da yazalım. 으려고 하다. Şimdi ne dedik? Gelecekteki bir planımızı ya da niyetimizi ifade ederken kullanıyoruz ya. Biz bunu peki Türkçe'de nasıl kullanıyoruz? Şimdi alışveriş merkezi diyelim bugün e, bir arkadaşınızla konuşuyorsunuz. Arkadaşınız size dedi ki yarın ne yapacaksın? Siz de diyorsunuz ki yarın alışveriş merkezine gideceğim. Yarın alışveriş merkezine gitmeyi planlıyorum. Yarın alışveriş merkezine gitmeyi düşünüyorum. Gördüğünüz gibi ecek acak, düşünüyorum, planlıyorum ifadeleriyle biz aslında bu kalıba karşılık gelen şeyleri yaptık. Yani aslında gelecekteki planımızı ve niyetimizi ecek acak, düşünüyorum, planlıyorum ifadeleriyle ifade ettik. Tamam mı? Siz hangisi kolayınıza geliyorsa o şekilde kullanabilirsiniz. Size kalmış yani. Ama zaten Korece'de biz bunu hani Türkçe'de üç şekilde ifade ediyor olsak da Korece'de sadece ıryogo hadayla ifade edeceğiz. Şimdi diyelim ki bu sesli bir sesli bir harfle bitiyorsa ne olacak? 으려고 하다. Sessiz bir ifadeyle bitiyorsa ne olacak? Fiilin kökü yani. Sessizse ne olacak? 으려고 하다. Zaten bunu artık biliyorsunuz. Şimdi isterseniz çekimleme yapalım. Fiilin köküne da attık. Ay pardon, mastar ekine da, köküne k. Moktanın köküne mok. Undong hada'nın köküne undong ha. Şunları böyle renklendireyim. Birazdan kolay olsun. Tamam, kadanın mastar ekine da. Da'yı attık. Köküne k. K sesli harfle bittiğine göre ne olacak? O zaman kar, yogo, hada. Mastar halde çekimlenmiş halini yazdım. Mokta'ya bakalım. Da'mızı atıyoruz. Mok, kökü mok. Sessiz harfle bitiyor. Ne olacak? Mogır, yogo, hada. Undong hada. Da'yı atıyoruz. Sonu sesliyle bitiyor. Ne olacak? Undong haryogo hada. Şimdi arkadaşlar Çevirelim. 가려고 하다. Gitmeyi planlıyorum. Gitmeyi düşünüyorum. Gideceğim şeklinde çevirebiliriz. Bunu ise 먹으려고 하다 gitmeyi düşün, ay, yemeyi düşünüyorum, yiyeceğim ya da yemeyi planlıyorum şeklinde çevirebiliriz. Bunu da spor yapmayı planlıyorum, spor yapacağım ya da spor yapmayı düşünüyorum şeklinde çevirebiliriz. Şimdi isterseniz örneklerimize devam edelim arkadaşlar. Şimdi 콜라를 마시려고 해요. 콜라를 마시려고 해요. Diyor ki kolayı içme içeceğim. Kola içmeyi düşünüyorum. Kolayı içmeyi planlıyorum. Artık siz nasıl kullanıp çevirirseniz. Şöyle bakalım. Buraya ne gelmiş? 으려고 해요. Neden? Çünkü bu ses 마시다, 마시다 kökünü at sesli harfle bittiği için. Tamam. Devam edelim. 배가 고파서 식당에 가려고 해요. Karnım aç olduğundan dolayı restorana gideceğim. Gitmeyi düşünüyorum. Gitmeyi planlıyorum. İstediğiniz şekilde çevirebilirsiniz. Yani burada az önce çeviri, çekimlemesini yapmıştık zaten. 가려고 해요. Görüyoruz. 도서관에서 책을 읽으려고 해요. Diyor ki kütüphanede kitabı okuyacağım. Kitabı okumayı düşünüyorum şeklinde bir ifade var burada. Burada da arkadaşlar şurayı hemen yine renklendirelim. Bakın. İkta okumak. Da'yı atıyorsunuz. Sessiz harfle bitiyor ya bu. Heh, sessiz harfle bittiği için ne almış? 으려고 해요. 잠을 자기 전에 음악을 들으려고 해요. Şimdi uykuyu uyumadan önce buradaki gramer şeylerini ifade etmeye çalıştım. 잠을 자다 uyumak demekti. 기 전에 de bir, bir şey yapmadan öncesini ifade etmek için kullandığımız bir gramer yapısıydı. Öğrenmiştik zaten. Müziği dinlemeyi düşünüyorum. Müzik dinleyeceğim. Müzik dinlemeyi planlıyorum şeklinde bir cümle bu aslında. Şimdi arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. 잠을 자기 전에 음악을 들으려고 해요 diyor ya burada. Bakın 들으려고 해요 kısmına bir dikkatinizi çekmek istiyorum. Burada aslında dinlemek, duymak tıpta. Dinlemek, duymak.
Ama burada niye tırır yogo gelmiş ve L gelmiş buraya? Çünkü bu düzensiz. D düzensizliği vardı ya. Hı, tamam, o konuya gidin bir bakın. Unutanlar için söylüyorum bunu. Hatırlayanlar için değil. Unutanlar bir baksın. D düzensizliğinden dolayı çekimleme bu şekilde yapılıyor. Tamam mı arkadaşlar? Bunu da burada hatırlatmış olalım. Şimdi devam edelim. 내일 뭘 할 거예요? 친구와 쇼핑을 하려고 해요. Diyor ki yarın ne yapacaksın? 친구와 arkadaşımla 쇼핑을 하려고 해요. Yani ne yapacakmış? Arkadaşıyla alışveriş yapmayı düşünüyormuş. Planlıyormuş. Buna bakalım şimdi. 주말에 뭘 할 거예요? 친구들이랑 시내에서 저녁을 먹으려고 해요. Yani diyor ki hafta sonu ne yapacaksın? Arkadaşlarımla şehir merkezinde, şine şehir merkezi demek. 저녁을 먹으려고 해요. Yani arkadaşlarımla akşam şehir merkezinde yemek yemeyi planlıyorum diyor. Şimdi bir de şurada notumuz var. Arkadaşlar biz bugün sizinle ne öğrendik? Fiillere eklenen ır, yogo, heyo'yu, hada'yı öğrendik değil mi? Tamam. Şimdi bunu öğrendik. Zaten gelecekte yapmayı beklediğimiz, pardon yapmayı planladığımız bir şeyle ilgili niyetimizi, planımızı ifade ederken kullandığımız bir kalıp. Bir de şu, bunun şu versiyonu var. Iryogo hetta. Yani geçmiş zaman çekimi. Bunu ne zaman kullanıyoruz biliyor musunuz? Amaçladığımız bir şey beklediğimiz gibi gerçekleşmezse yapmayı planlamıştım anlamında kullanıyoruz. Tamam mı? Yapmayı planlamıştım. Yani siz planlamışsınız ama demek beklediğiniz gibi gitmemiş, olmamış. O zamanlarda ıryogo hetta'yı kullanırsınız. Tamam mı? Bunu muhtemelen, ya muhtemelen ne diyeyim? Burada veriyorum da bunu genelde farklı yerlerde kurslara falan gidenler daha orta seviyeye e, konularında görebilir. Ama ben bunu burada veriyorum. Zaten bu konuyla ilgili bir şey. Şimdi devam edelim. Bir diyalog koydum. Uzun zamandır diyalogla ilgili hani okuma alıştırması falan da yapmıyoruz. İyi olur diye düşündüm. Şimdi önce direkt ıryogo hada olan kısımları bir çizelim. Bakıyorum. Birinci cümlede yok. ikide yok. üçte var. dörtte var. beşte yok. altıda yok. yedide yok. Şimdi bakalım. 민호 씨, 이번 방학에 뭘 할 거예요? 방학 동안 아르바이트를 할 거예요. 제인 씨는요? 저는 방학 동안 여행을 가려고 해요. 어디로 여행을 가려고 해요? 제주도로 여행을 가, 가고 싶어요. 와, 제주도는 경치가 정말 아름다워요. 저도 시간이 있으면 여행을 가고 싶어요. Ee, şimdi birinci cümlemize bakıyoruz. Diyor ki Mino.
Bu tatilde Panhak daha çok öğrencilere yönelik bir tatil. Bu tatile ne yapacaksın? O da diyor ki, bu Mino yani. Mino. Mino da diyor ki tatil boyunca part time olarak çalışacağım. Jane sen diyor. Ee, o da diyor ki ben tatil boyunca seyahat edeceğim diyor. Seyahate gideceğim. Nereye seyahate gideceksin diyor. O da diyor ki Jeju Adası'na seyahate gitmek istiyorum. Va işte Jeju'nun manzarası, Gyeonggi manzara demek. Gyeonggi. Bir dakika şunu şöyle yazmayayım da. Gyeonggi. Gerçekten güzeldir. Ben de zamanım olursa ta- seyahate gitmek istiyorum diyor. Gördüğünüz gibi aslında sizin anlamayacağınız hiçbir şey yok. Eğer ki arkadaşlar bu diyalogta mesela bakın bir sürü gramer var. Bunları hala anlamıyorsanız anlattığım konulardan bazılarını eksik çalışmışsınızdır ya da unutmuşsunuzdur. O yüzden bolca yazarak tekrar ederek çalışın. Çünkü bu video serisinde bir sürü konu, bir sürü detay, ne bileyim bir sürü dipnot var. Hepsini belki bir anda aklınıza tutamayabilirsiniz ama emin olun zamanla bakınca artık aa bu buydu, şu şuydu diyebilecek kadar bilgi içeriyor. Yani öyle nasıl desem düzenli çalışan birinin bunları anlamaması mümkün değil zaten. O nedenle yine bunu da hatırlatmış olayım. Şimdi bakalım dersimiz bitmiş. Umarım sizin için anlaşılır olmuştur ve dersi beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.